Selamun aleyküm sevgili güzel takipçilerim. Arkadaşlar bir tane aba yorum atmış bana. Demiş ki önkü fondöteni niye yüzüne doğru süre süre şey yapayım diye. Bastıra bastıra sürün diye. Bastırın. Ucunda mı kalsın? Yabana mı gitsin fondötenim? Allah Allah. Ben de sinir oldum arkadaşlar. Ondan dolayı görüyorsunuz arkadaşlar fondöteni. Bak aradaki farkı bakın bir. Arkadaşlar yine her zamanki gibi çok sürmüşüm. Bütün yüzüme sürüyorum ve aradaki farkı görün arkadaşlar. Perde de geliyor. Allah'ım. Arkadaşlar ben niye video çekemeyeyim eller gibi ya. Evet arkadaşlar ben fırçayla sürmeyi sevmediğim için bununla yaydım hepsini. Hindi gözlerimi arkadaşlar görüyorsunuz. Yine Akiska Kozmetik. Bunlardan birini süreceğim. Ama şu maviyi süreceğim. Hoşuma gidiyor çünkü onu daha çok seveyim. Şey gibi edeceğiz. Kuyruk edeceğiz bunu arkadaşlar. Bir saniye hemen şöyle göstereyim. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Biraz kuyruktan fazla olmuş olabilir arkadaşlar ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yeni nesil makyajı zaten bunlar. Yeni nesil artık böyle değil. Yani ne edebilirim? Eller nasıl ediyse ben de öyle makyaj edeyim. Herkes anasının karnında öğrenmeyeyim makyajı yani. Ne edebilirim arkadaşlar? Görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle simli farımız var. Şöyle ben mavi lacivert sürdüğüm için şöyle mavi şey yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay çok güzelim kız. Rujumuzu da sürüyoruz. Önce arkadaşlar rujumuzu sürüyoruz. Sonra parlatıcımızı sürüyoruz. Bazen de konuşamayayım işte. Ne edeceksin? Yapacak bir şey yok. Vallahi önce parlatıcıyı mı sürüydük yoksa ruju mu sürüydük kız? Unuttum da. Ama annesi olmazsa ilk parlatıcıyı süreriz, siliveririz, ne olacak? Aman ıslak mendilimiz mi yok değil mi? Şöyle parlatıcımız arkadaşlar. Ha. Aa, bulaştı. Keşke önce süreymişiz kız. Milyon dolarlık parlatıcım gitti ya. Görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar gösteren. Evet, koca yörük hazır. Akiska Kozmetik arkadaşlar. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hadi bakayım.